Bukalemunları tanıyorsunuz değil mi? Ağır hareket eden, renk değiştiren sevimli kertenkeleler. Yanılıyorsunuz. Onlar biyolojinin sınırlarını zorlayan dört ayaklı birer süper kahramandır. Bu videomuzda bukalemunların inanılmaz bilimsel gerçeklerini öğreniyoruz. Onların yavaş hareket ettiğini düşünüyorsanız sadece tuzak kurma aşamasını izliyorsunuz demektir. Gerçek hız avlanma anında ortaya çıkar. Bukalemun dili saniyenin yüzde biri kadar kısa bir sürede fırlar. Bu hız NASA roketlerinin ivmesinden bile daha yüksektir. Düşünün, kendi vücut ağırlığının tam on katı kadar kuvvetle böceğe yapışan bir mermi fırlatıyorlar. Bu sadece bir av değil, kusursuz bir balistik hesaplamadır. Gözlerine gelelim. Neden sürekli biri bir yere, diğeri başka bir yere bakıyor? Çünkü bu bir hayatta kalma mekanizması. Bukalemunlar iki farklı görüntüyü aynı anda işleyebilir. Yani aynı anda hem önündeki yiyeceği hesaplıyor hem de arkasındaki yırtıcıyı kontrol ediyor ve daha inanılmazı, bazı türler biz insanların göremediği ultraviyole, U V ışığı bile algılayabilir. Adeta bir gece görüş gözlüğü takmış gibiler. Bu sayede bizden tamamen gizlenmiş olan avlarını veya rakiplerini bile kolayca bulurlar. Son olarak renk değişimi efsanesi. Bu bir sihir değil, nanoteknoloji. Derilerinin hemen altında nanokristallerden oluşan özel hücreler var. Bukalemun gerginleştiğinde veya rahatladığında bu kristaller arasındaki boşlukları değiştirir. Bu da kristallerden yansıyan ışığın dalga boyunu değiştirir. Sonuç mu? Bir saniyede renkten renge geçiş. Bu renkler ruh hallerini, sıcaklıklarını ve sağlıklarını yansıtan canlı sinyal panolarıdır. Bukalemunlar doğadaki en havalı ve en karmaşık canlılardan bazılarıdır. Daha çok ilginç hayvan için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.